Can, senden hareket etmemeni istiyorum. Yapabilir misin? İyi misin?
Bitti mi?
Yok, MR'ı çekebilmem için hareketsiz durması gerekiyor ama biraz panik yaptı. Ve herkes sizi duyarsa rahatlar. Mikrofona konuşabilirsiniz.
Canım, karıncam benim.
Anne,
Canım, biliyorum çok sıkıldın. Haklısın da ama hareket etmemen lazım bebeğim.
korkuyorum.
Korkacak bir şey yok ki. Bak ben, baban, doktor abi hepimiz yanındayız.
Çok mu hastayım ben?
Olur mu hiç öyle şey? Değilsin tabii ki. Hiç hiç kötü bir şey yok. Sakın korkma. Bu son. Bunu da yapacağız, bitecek, evimize gideceğiz. Tamam mı oğlum?
Ablam gibi. Ölecek miyim? Onun öldüğü yaşa mı geldim ben de? Ablam gibi balıkların yanında mı yaşayacağım bundan sonra? Sizden uzakta.
Oğlum, Can. Biz korktuğumuz zaman ne yapıyorduk?
Gözümüzü kapatıp güzel bir fotoğraf çekiyoruz.
Evet. Şimdi senle ben beraber fotoğraf çekelim, tamam mı? Ama hayalimizde.
Peki.
Şimdi düşünelim bakalım ne çekelim. Mesela bugün gördüğün güzel bir şeyin fotoğrafını çekebilirsin.
Hastane girişinde, ağacın üstünde güzel bir serçe yuvası vardı. Anne serçeyi gördüm. Bir de yavruları vardı.
Tamam, onun fotoğrafını çek.
Çektim.
Güzel çıktı mı?
Evet.
Çok iyi. Şimdi de senin fotoğrafını çekeceğiz, tamam mı? Sen fotoğraf çektirmeyi çok seversin. Bak ne diyeceğim. O içinde durduğun makine var ya, aslında kocaman bir fotoğraf makinesi. Ve senin fotoğrafını çekecek.
Ayağa kalkayım o zaman. Böyle güzel çıkmam ki.
Yo yo, kıpırdamaman lazım. Çünkü bu senin kafanın içindeki fotoğrafı çekecek. Daha önce hiç böyle fotoğrafın olmuş muydu?
Olmadı. Bizim böyle makinemiz yok ki. Hep telefondan çektik biz.
Çok doğru söylüyorsun. Bence bu fırsatı kaçırmamamız lazım, tamam mı? Şimdi poz verme zamanı. Ama bak, fotoğrafının çok güzel çıkabilmesi için kesinlikle kıpırdamaman lazım. Bunu yapabilir misin ha süper karınca?
Evet. Hiç hareket etmem. Oldu mu böyle?
Can, sana şimdi harika bir fotoğraf çekeceğiz, tamam mı? Aferin sana.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.